Hepinize merhaba arkadaşlar, yepyeni bir Valorant videosu ile tekrardan karşınızdayım. Videoya geçmeden önce benden sürekli istediğiniz cross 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 diye yazdığınız crossları videonun açıklamasındaki yere bırakıyorum. Oradan crossları kopyalayıp oyun içi yapıştırıp crosslarımla oynayabilirsiniz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videoma like atarsanız bana gerçekten destek olmuş olursunuz. Hazırsanız videoya geçelim. B gidiyor galiba.
Arda adam şurada, Arda adam şurada.
B girdi Emre. Nerede adam?
Neredeydi
Üç var.
Aa, adam orada Emre, adam orada.
Yakın var. Yakın close.
Neydi adam? Ben dedim kardeşim ben sana
Kanka adamın deli popon ucunu gördüm ama.
amına koyayım ya. Arda alt H P mi?
Jet.
Evet.
Onu duydum, duydum onu, duydum.
Abi takım çok hızlı ölüyor ya.
Duydum onu.
Evet. Arda tek kaldı sanki ama. Arda yapayalnız.
Boş ver be Arda.
Sol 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 dedi. Kafası gözükmüyor. Girin artık bir yere.
Dönelim mi? B'ye girelim mi biz?
Bir yere girin de kanka.
Ne yaparsanız yapın.
Adam
Attım smoke önüne. Arda takıl öyle Arda.
trap attı. Ha, öldü. Yine deli taklidi yapıyor.
Bir düşman kaldı.
Yakala onu.
Burada niye shift basarsın?
Beyler kaçın kaçın.
Gelin buraya gelin. Gel B'ye gel, B'ye koş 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 koş. Koşarsanız aldık round'u, öyle söyleyeyim.
Gel, gel.
Adamların base gelir mi Emre?
Spike B'de düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Alaka?
Adam bizim basındaymış ya. Bizim lan.
Table C beş eşittir çiçek, kafalar fişek.
Demeyecek.
Çekilin yolumdan.
Jett'in elindeki vandalı. Ya son bıçakta vur. Çok iyi, çok iyisin. Mükemmelsin. Çok iyisin kanka ya. Arda bunu videoya şimdi ekle kanka. Bunu yalandan şeye ekle bunu direkt klip.
Bak yazdılar. Terörist midir bu nedir ya?
Yarak gibi flash.
Flash'e dönemedin ama nasıl olacak?
Yarak gibi olduğu için. At.
Sizler orta bir bakın ama siz bilirsiniz tabii.
Kapattım sana. Bir daha short'tan long'a olabilir mi lan?
Hayır sen ne güzel gidiyor.
Silah var mı ya oralarda? Silah yok.
Ne bunlar orospu çocuğu ya. Ulan
Yardım ya.
Bence
İmran hiçbir şey atmıyor. Skill'lerini
iki C, iki C var. Sen dön.
Nereye gideyim? A mı C mi?
Aa. Bunlar kapıyı açacak büyük ihtimal. B'ye gidip dönebilir. Bir arkası iki.
Oynayacağız.
İso A'daydı.
Arda arkasıysa.
Helal sana.
Bunlar be.
Enayi bunlar ya.
Helal sana.
Midi kırdı değil mi şimdi?
Spike B'de düştü.
Helal lan sana.
Flash da at.
Bak ben de ya. Saçma bir yerdeyim aslında, alamazlar.
Kanka söveceğim şimdi.
Lan.
Tutu. Abi bunu nasıl vuramadın?
Silah yok ki. Klasikle nasıl vuracağız?
He. Maç döndü.
Dönüyor. Adam size geliyor arkadan. Duyuyorsunuz. Helal lan sana da.
King sol taraf açılıyor galiba. Oğlum adam orada mı? Biliyor musun? Orada değil. Çünkü ben koşmaya çalışıyorum. Bunlar geliyor.
Oraya geliyorlar abi. Dönsek mi?
Almışlar ya.
Abi bak oraya bakmazsın. Bunlar da görme olmama ihtimali yok.
Evet.
Jet'in baktığı yere bak.
seksen bir altmış üç biri. Şey abi. Pistol. Ha o da orada. altmış üç altmış üç.
Atamadın ki ya.
Hay amına.
Beş atsam sikeceğim ondan.
Emirhan'a bak acımaz.
Çıkıp tek attı ona değil mi?
Öyledir.
Hey.
Kaç kere oğlum?
Long bende bak, rahat ol.
Okey, sana güveniyorum.
Bu smoke atarsa long tutamam ben ama.
Bro, why you smoke? Why, why? Ne sikeyim ya.
Kanka bombum var ya, bilerek yapıyor diyorum sana. Bir.
Spike A'da düştü.
Fake edin. On your right.
Mid. Kalabalık.
Bu takımın anasını
Bura giriyor.
Kanka. <laughs>
Spike bizde.
Geliyor, B geliyor.
Spike bizde ama canım az.
Bir düşman kaldı. Eğlenme sırası bende.
Nasıl ya?
Son otuz saniye.
Bence C'ye gidecek ya.
Plant bekle önce.
Aklının içindeyim ya.
Son on saniye.
Aklının içindeyim amına koyayım ya. Hiçbir şey yapamazsın ki bu adama. Güzel güzel.
Short var galiba.
Ben yanlış geldim ya, sorry.
kırk seksen.
Burada. Hamam var. Hamamı göster.
Hamam tası gümüşten yeni geldim. Sikişten ben geliyorum oraya.
Bizim birim smoke nedir? Keşfetmemiş. Yeşilde adam.
Burada kaldırdı o alaka. iki A iki B şu an.
Kanka.
Bizim birim
Yeşil box'ta iki var.
Giyime bak.
Biri daha orada.
otuz can bekleseydi.
Ulti bastı Sage biri şuralarda
Vuruyor lan.
Yanlış yere bastı.
olabilir.
Spike yerleştirildi.
Under.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum nereye kurdu lavuk?
Default.
Lan ben hamam duydum, my bad.
Orada var.
Orada sol dip var, yeşil tarafı falan var.
Evet, ses verdi bak. O da yakın.
Oy.
Çok iyi.
Terbiye etti abi.
Orada büllükten vurdu adamı.
Taşşak patladı ama patladı kardeşim.
Ayakta kalan son oyuncu.
Köşe vursam el Backside.
Yolumdan. Düşman kaldı.
Yoksa yok ya, öyle biliyorum. Ananı sikeyim.
İşte beklenen.
Anladım.
Saldıran
Bu adamlarsınız lan siz.
Emine! <laughs> Çok oldum amına koyayım. Ananı sikeyim. <laughs> Gerçekten düştüm sandım. Öyle bir sessizlik oldu ki ananı sikeyim ya. Yıkıldım amına koyayım ya. Allah çarpsın yıkıldım ya. Böyle bir şey olamaz amına koyayım ya.